Kızın kaldığı yurt, iltica yuvası.
Yapmayın demeye geldim. Bu çocukları harcamayın demeye geldim.
Bunları herkese inandırabilirsiniz ama bana değil. Şimdi çıkın dışarı.
Niye öyle konuştu o kadın?
O kadın benim hayatta sevdiğim tek kadın.
Ne yapıyorsun baba?
Ben sana bu fotoğraf çekilecek kayıt olmayacak demedim.
Ben Rabbime şikayet ettim. Bana bu zulmü reva görenleri ona havale ettim.
Sineği öldürmüşsün, ne fayda? Yuvasını kurutmadıktan sonra.
Fotoğraf alayım. Fotoğraf ben.
Al bakayım.
Ötesiz İnsanlar yeni bölümüyle Perşembe akşamı Samanyolu'nda.